Hepinize merhaba arkadaşlar. ShinigamiTR ekranlarına hoş geldiniz. Metro Exodus serimizin 20. bölümüyle devam ediyoruz. Bu katedrale ikinciye geliyoruz. Bakalım sonumuz ne olacak? Belli ki bu katedralden bir yere geçeceğiz, gideceğiz ama nereye hani? Ya da niye? Sesler var ha. Katedralin içine şöyle bir lavabo yapmak kimin aklına geldi? Onu merak ediyorum. Ha, burada bir kapı var. Kapı kapalı. Buradan geçmem lazım ama yer yok. Ha, bunu kesince aç. Aa, evet, bunu kesince yukarı gideceğiz. Ayı? Ayı yapma. Bokunu yiyeyim yapma. Oha oha. Çüş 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 çüş. Bu ayı hayvan gibi. Öküz gibi bir şey lan bu. Gelme, belanı kaldırsınlar, gelme. Kafasına bu kadar mermi yiyip yaşayan başka bir canlı yok. Katedrale niye girmememiz gerektiğini şimdi anlıyorum. Hayır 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 hayır. Ayı bey yapmayın. Yapmayın, yanarız. Onu kestim de ne elime geçti? Ha. Çık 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 çık. Biz niye 2 saattir çatışıyoruz lan bu ayıyla? Böyle kısa yoldan kaçışı vardıysa biz niye 2 saattir bu kolumun ayısıyla cebelleşiyoruz? Boşu boşuna ben bir 60 mermi sıktım en az ya.
How is it going?
Ama bizimkilerin sesi geliyor bir yerden. Aha, sonunda. Yapı masası bulduk sonunda.
Tamam. Şu silahımız burada tertemiz bu arada. Bunu da bir temizleyelim. Skopumuz, her şeyimiz güzel. Lazere, red dot'a gerek yok. Bu iyi. Başka bir şey var mı? Şu an için yok. Güzel. Şu an için böyle iyiyiz. Başka. Aa, jeneratörü çalıştırabiliyoruz. Bas gaza başkan, kökle. Ama durdu. Niye? Çünkü mazot bitmiş. Eğer bir yerden mazot bulabilirsek bu cihazı çalıştırabiliriz herhalde. Evet, olmuyor. Onu çalıştırdıktan sonra da burayı bir safe house ilan edebiliriz herhalde. Ne yapıyorsun ablacığım?
Freeze, Drifter! So, we meet again? Though I bet you don't remember who dragged you out of the water. My name is Olga, by the way. Was it you fighting the Master of the Forest? Awesome. Our hunters had been staying away from him for years.
Ağzına 60 mermi boşalttım ablacığım.
Damn it.
Ölmedi.
Sorry, teacher. The locks are all rusted up. Your friend Alyosha is already at the dam. He said your colonel won't wait, so you don't have much time. Sorry, I can't take you there. At today's council session, the pirates moved to attack your train, but they had no right to even call one without me present. As usual, I need to go and sort this out. But I have a few minutes to give you some directions. You need a boat to get to the dam. And our pirates keep all the boats at their swamp camp. They are not the sharing kind, but that's no reason to attack. Nobody wants bloodshed, so just stay out of their sight. Take the road to the barricade. Go down to the swamp and find the dock. That's where Alyosha and I took the boat from. Teacher, forgive me. There are some left, but be careful. Well, Drifter, take care. And don't make me sorry I helped you people. Tell Alyosha I said hi.
I'll stay a bit longer to tend to the grave of the teacher.
Öğretmenin mezarı bu mu? Altı patlar var lan orada. <laughs> Oyuncak. Neyse olsun.
Decided to relax?
Bu kadın sayesinde bayağı bir
That's a good idea.
yardım gördük şimdi yani. Kadının hakkında yemeyelim.
And I am starting to fire.
Onu çalıştıramıyoruz. Çünkü tekne alıp oraya gitmemiz lazım.
Once the master decided to end the speech, people all but stopped coming, though they haven't forgotten. The teacher.
Anladık mı anladık. Öğretmen de öğretmen. Öğretmen de öğretmen. Ayı bizim götümüzü gondiklerken öğretmen mi bizi kurtardı? Yok. Kendi kendimizi kurtardık. Hı, garip garip resimler şeyler koymuşlar, asmışlar hep buraya. Ulan şu kargalardan birini uçarken avlamak istiyordum da. Yapamadım. Yapamadım. Öyle yapamadım. Bakayım burada bir loot bir şey olmalı ya. Koymuşlardır bence. Ya da hiç koymamış da olabilirler. En iyisi ben belli ki görevim olan yere şöyle bir kayık çalmaya gidebilirim. Bak buradan bir yol var. Evet. Şurada demin bir ateş vardı. O ateşin orada ne var acaba? Bir cacık yok. Ben buraya normalde nasıl gelebilirim ki? Bu ateşin burada olmasının sebebi ne? Oyun. Bana bir söyler misin? Hani yanına bir efsane item koyarsın. Ne bileyim böyle bir başka oyunlara gönderme koyarsın. Anlarım da. Hani onu oraya koymanın manası neydi ki? Lan ay. Shift'le gitmek bazen ölüm oluyor bu oyunda ya. Evet, aşağıda bir yol var. Yukarıda da burası var. Ben buradan gideceğim ya. Burası tabi zamanında parkmış herhalde. Burada bir safe house daha bulduk. Evet. Uyuyabiliyoruz gördüğünüz üzere. Hatta buradan zipline'la aşağı doğru da gidebiliyoruz. Heh. Lan ben bir karga öldürdüm. Ha, orada iki tane varmış.
Şimdi gidip şu heriflerden bir tekne çalacağım ama şu yolda da bir geri gidip bakacağım hani ne var ne yok, bir şey kaçırdım mı? Bir baksam iyi olur gibi duruyordu. Bakın buradan da oraya bir yol var. Buradan da bozulmuş bir yol var. Bakıyoruz, bir şey yok. O zaman görevimize doğru gidebiliriz. Gidelim, tekneyi çalalım, karşı kıyıya geçelim. Ve buradaki bozguncuların teknemize, daha sonra trenimize yapacakları baskını bir şekilde önleyelim. Bakayım buradan mı? Yok. Evet, tam şurası kalıyor. Muhtemelen sudan doğru gitmem lazım ama şu yola da bir daha bir bakayım. Hani ne olur ne olmaz. Bu tarz oyunlarda hep bir yerlere bir şeyler sıkıştırılır, saklanır. Tabii bu oyun beni birazcık yanılttı ama olması gereken budur normal şartlar altında. Bakayım buradan da bir yol var gibi ama yok. Buradan direkt aşağı. Aa, yok. Merdiveni görmemişim ben. Buraya yürüme yolu yapmışlar. Yani buradan gizlice gel geç, tekneyi çal git diyor kısacası. Tam şu arka tarafta tekne var.
Ah, damn, our luck's just getting worse by the day.
What are you going on about?
Not what, but who?
Ay yılanına.
Do you know the drifter that the pioneers caught?
Yeah, what about him?
That guy got away. But the problem is, he was not alone.
So what? We'll catch them all anyway.
Bak şurada biri var. Tamam.
First one, maybe. The second one, no. Is a tough catch. Lots of people try, no dice.
Şuradaki başka biriyle konuşuyor o.
<laughs> That's one sneaky bastard.
Ya oyunun dediğine göre bizim kimseyi öldürmemize gerek yok bakın.
Yeah, we'll be saying our vows in the teacher's house tomorrow. Keep your eyes peeled.
This is our chance to become instructors.
İnşallah görüp de arkamdan sıkmazlar. Bence görmediler. Yapma. Evet, ayıktırmadan geçtik gibi duruyor. Daha burası mı var? Of, yapma. Böyle bir yerden mi geçeceğiz bir de? Tamam, tepede adam var.
Sure. Do you know if anybody went to the church today?
Who's there? Don't think anyone did.
Hey, what is that? See? Down there? Who goes? I'm sure I saw someone here.
Nobody.
There he is down there!
Lan görüldük.
Bastard scum! I see the intruder!
Ağzıma sıçacaklar. Abo. Çabuk çabuk çabuk, adam eğimi ağzıma koydu. Lan beynime beynime sıkıyor. Oo. Arkadan da yiyorum, önden de yiyorum. Sağdan da yiyorum, soldan da yiyorum. Bu ne ya? Bir saniye. Ne yapsak, ne yapsak? Bakalım. Bir yolunu bulacağız. Çaktırmadan okla hepsini öldürüp öldürüp öyle geçeceğiz herhalde. Buraya kadar tamam.
Yeah, our luck is getting worse every day.
Zaten burada fark etmiyorlar beni.
What are you going on about?
Hızlıca gemiyi alıp gidiyoruz.
Not what, but whom? Do you know the drifter that the pioneers caught?
Yeah, what about it?
That guy got it. Huh? Who's that?
Şuradakileri yayla çaktırmadan pıt pıt öldürmem lazım hemen. Bir duruyor.
Zhora, do you know if anybody went to the church today? Huh?
Why?
Who's that? I heard shooting like there was no tomorrow. Thought it was the... What's going on?
Look, there's something down there. See it?
Oo, burada biri vardı ve gördü mü?
Let's find the drifter! He can't be allowed free reign of our turf!
Vallahi gördü.
What's in that house?
Ama enteresandır, alarm vermediler.
The intruder is here, guys! He's hiding in here somewhere. Let's find the... It's the intruder! He's in the house, see him?
Ha, saklanıyorlar, onu bulalım falan pişman diye söyleniyorlar şimdi. Lan.
See the house? He was there. Guys, we're getting killed here! We're getting our kicked!
Onda AK'yi buldum ben. Güzel. Aslında zaten buradan çıkıp gitmem lazımmış. Yani buraya her türlü basacakmışız. Sıkıntı şu ki birazcık sesli bastık.
It's the intruder! There he is! Guys, look up! He's up there!
Gel gel, azıcık daha gel.
The intruder was up there!
O nasıl yemedi o dördüncü oku?
This coward is here. We only...
Artık yedi her türlü.
Come out and face me, fair and square!
Evet, artık buradan gidip teknemizle çıkabiliriz herhalde. Gerçi o kadar vurduk, bir şu vurduklarımızı işte lootlayalım.
The drifter thinks he can hide from us. Let's prove that even a squirrel couldn't hide from us in this forest.
Lootlayabiliyorken. Ulan be, yemiş olması lazımdı onu. Şimdi yedi.
Tamam, artık teknemizi alıp yavaştan gidebiliriz. Kolay kolay bizi görüp de sıkacak, öldürecek de kimse kalmadığına göre. Bakalım. Evet, buradan böyle gidebiliriz. Evet, buradan dümdüz gidersem herhalde çıkışa ulaşacağım. Güzel sekans yapmışlar yalnız. Ulan neresi böyle ya? Yine börtü böcük var burada. Lan. Oo, bura bildiğin su. Çık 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 çık. Boğuluruz orada. Burada bir yer varsa bir loot vardır belki de. Evet, ufak da olsa bir loot koymuşlar. Böyle. Uçuyorum, şahitlerim var. Yazın. Bence burası bir safe house. Zipline da koymuşlar. Oradan da oraya gidebiliyoruz. Güzel. Güzel, düşündüğümden daha çok loot koymuşlar buraya. Lan! Ha! O bu arada iyi ölmedim ha. Bir an korktum, direkt düşerek böyle çık diye bok çuvalı gibi yapışırız diye korktum da olmadı, iyi. Zipline en tepeden değil mi ya? Hı hı. Zipline orada. Bakın. Bak şurada işte. Evet, nereye geldik? Şurada bir çarpı işareti var. Buraya gitmem gerekiyormuş zaten.
Evet, yeni silah şeyi bulduk. İyi, güzel. Lan. Ah. Bacağım bir taraflarıma kaçtı. İşte shift kullanmanın zararları. Buradan da başlatmazsın ama ya. Neyse, bir daha zipline'la gitmeyelim madem. Bölümümüzü burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.